Merhabalar, bugünkü videomuzda gayri safi yurt içi hasıla nedir ve nasıl hesaplanır konusuna değineceğiz. Yine karikatürlerle ekonominin anlattığı kitabımız üzerinden gideceğiz anlatımımıza ve gayri safi yurt içi hasıla hesaplarken kullanılan 3 yöntem hakkında size bilgi vermeye çalışacağız ve aynı zamanda gayri safi yurt içi hasılanın ekonomi için ifade ettiği önemin üzerinde duracağız. Şimdi her şeyden önce bir ekonomiyi ölçmek neden önemlidir? Bir ekonominin gücünü ölçmek neden önemlidir? İki ülke karşılaştırmasını yaparken bu iki ülkenin birbiriyle rekabet gücünü ifade etmeye çalışırken kullandığımız önemli verilerden biri gayri safi yurt içi hasıla, İngilizce terimiyle Gross Domestic Product olarak bilinir. Bir düşünün ki bir yarış atı var. Bu yarış atının yarış öncesi gücünü, o yarışı kazanma kapasitesini ölçmek istiyorsunuz. Eğer ki bu yarış atı çok kısa aralıklarla bir çok iyi performans gösterip bir çok yavaşlıyor ya da yere yığılıyorsa bu kuşkusuz iyi bir performans değildir. İstenilen nedir? O yarış süresince, o yarış bitinceye kadar bu yarış atının uzun vadede belli bir performansı yakalaması ve aynı hızda devam edebilmesi ya da hızını arttırarak devam edebilmesi ve o yarışı kazanmasıdır. Ve uluslararası arenada, küresel ekonomide iki ülkenin birbiriyle olan rekabetini de bu şekilde bu örnekleme ile ifade etmek mümkün olur. Peki gayri safi yurt içi hasıla hesaplarken hangi yöntemleri kullanırız? 3 tane yöntem kullanılır. Birisi katma değer ile hesaplamadır. Örneğin bir pizza dükkanınız var ve bu pizzada dükkanı da pizza üretirken işte un, sebze, yumurta, işte domates diyelim birçok şey alıyorsunuz ve bunlara bir harcama yapıyorsunuz. Buna da 300 bin lira harcadığınızı düşünelim ve sizin ürettiğiniz pizzayı sattığınızda, yaptıktan sonra sattığınızda elde ettiğiniz gelir 500 bin lira diye düşünelim ve bu maliyetinizi bu nihai üründen çıkardığınız zaman sizin şirketinizin değeri, pizza dükkanınızın değeri kabaca 300 bin olarak karşımıza çıkacaktır. 500 binlik bir nihai ürün yaptık. 200 binli bu ürünü yapmak için yaptığımız alımlara harcadık ve şirketinizin kaba değeri 300 bin Türk lirası olarak çıktı. Aynı şeyi ülkeler içinde yapabiliriz. Mesela ithalat için bir ürün üretebilmek ve nihai bir ürün elde edebilmek için ülkenin ithalatta harcadığı miktar 200 milyar Türk lirası diyelim ve bunu ürettiğimiz zaman elde ettiğimiz nihai ürün ve hizmetlerin değeri de 500 milyar Türk lirası diyelim. Bu şekilde bizim ülkemizin kabaca değeri 500 milyar eksi 200 milyar 300 milyar değerinde bir bu ülkenin değere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu da katma değer ile gayri safi yurt içi hasıla hesaplamasının Örneklerle anlattığımız bu ekranda görebiliriz. Yani gayri safi yurt içi hasıla nihai ürünlerden ithalatın çıkarılmasıyla katma değer yöntemine göre hesaplanır. İkinci hesaplama yöntemi gelirler yöntemi, yani ulusal gelirler üzerine gitmek. Kuşkusuz şimdi biz bir ürün ürettik ve bu ürün, elde ettiğimiz üründen elde edilen kazançlar da birilerinin faydasına oluyor ve birilerine, ülke içerisinde yaşayan birilerine gelir olarak yansıyor. Bunun bir kısmı iş gücü piyasasına yansıyor, bir kısmı da sermaye sahiplerine yansıyor ve böylece iki çeşit gelir ortaya çıkmış oluyor. İş gücü piyasasının elde ettiği gelir ve sermaye sahiplerinin elde ettiği gelir. Ve gelirler yöntemiyle hesaplamada bu iki geliri toplamakla beraber ulaştığımız büyüklüğe gayri safi yurt içi hasıla deriz. Bu da gelirler yöntemi ile hesaplamaktır. Peki harcamalar yöntemiyle hesaplamada neye dikkat ederiz? Harcamalar yöntemiyle hesaplamada öncelikle katma değer ile hesaplama üzerinden gideriz. Yani gayri safi yurt içi hasıla katma değer üzerinden hesaplamayla ne diyorduk? Nihai üründen, yani o elde ettiğimiz nihai ürün, mal, hizmetten ithalat için harcanan miktarı çıkardığımızda katma değer ile hesaplamaya ulaşıyoruz diyorduk. Peki nihai ürün için harcanan gelir nereden elde edilir? Bu geliri elde etmek için, üretmek için harcadığımız gelirin kimden elde ederiz? Kimden elde ederiz? Tüketiciden elde ederiz, yatırımcıdan elde ederiz, hükümetlerden elde ederiz. Çünkü hükümetlerin de yatırımları vardır ve ihracat gelirlerinden elde ederiz. Bu bize nihai ürün için kimlerin harcama yaptığı üzerinden gittiğimiz hesaplama yönteminde nihai ürün için harcanan miktarını çıkaracaktır. Bundan ithalatı çıkarttığımız zaman gayri safi yurt içi hasılayı elde ederiz. Demek ki katma değer ile hesaplama, nihai üründen ithalatı çıkarıyoruz. Ulusal gelir ile hesaplama, birileri bundan gelir elde ediyor. Kim elde ediyor diyoruz? İş gücü gelirleri, sermaye gelirleri, gayri safi yurt içi hasılaya ulaşıyoruz. Ve harcamalar yöntemiyle hesaplama, yine katma değer ile hesaplama üzerinden gidiyoruz. Ve nihai ürün için kimler harcama yapıyor diyoruz. Tüketici, yatırımcı, hükümet ve ihracat gelirleri diyoruz. Bundan ithalatı çıkarıyoruz. Ve en çok kullanılan yöntem de ekonomi literatüründe harcamalar ile hesaplama yöntemidir. Peki gayri safi yurt içi hasıla hesaplaması neden önemlidir? Ekonominin gücünü ölçmek için kullanılır dedik. Öncelikle hani diyelim bir hastalığınız var. Doktora gittiniz. Doktor size direkt teşhis koyup bir reçete yazamıyor. Ama bir takım istatistikler istiyor, bir takım tahliller istiyor ve bu tahlillerden ya da işte bir röntgen istiyor.
Bundan çıkardığı sonuca göre size bir reçete yazacak ya da bir tedavi yöntemi sunacak. İşte ekonomi için, bir ülkenin ekonomisi için de ekonominin sağlıklı olup olmadığını test etmek için makroekonomik verilere ihtiyacımız var. Ve ülkenin tümü hakkındaki hikayeyi gösteren en iyi ekonomik verilerden, makroekonomik göstergelerden bir tanesi de gayri safi yurt içi hasıla, yani büyüme verisidir. Tercih edilen büyümenin dengeli ve uzun vadede sürdürülebilir ve artarak devam ediyor olmasıdır. Yani bir yüksek büyüme, bir düşük büyüme, eksi büyüme çeyreklere göre, tabii bu bir ekonomide istikrar deyince böyle bir çeyrekler bazında değişmesi mümkün değildir ama 2-3 dönemlik çeyreklerle dalgalı bir büyüme profili ve orta ve uzun vadede yukarıya doğru giden bir büyüme profili yakalanamıyorsa o ekonomide bir takım sorunlar var demektir ve bir reçete yapılması, bir şeylerin düzeltilmesi gerekiyor demektir. Bunun için de gayri safi yurt içi hasıla iyi bir tespittir, iyi bir tahlildir diyelim. Ekonominin büyüklüğünü görmüş oluruz. Ekonomimiz ne kadar büyümüş, zaten büyüme verisi diyoruz. Ve ulusal borç miktarını ölçeriz. Ekonomimiz büyümüş ama ekonomimiz büyürken ulusal borç miktarımız ne kadar artmış? Yani bu sağlıklı bir büyüme mi? Biz borç ile mi büyümüşüz? Kendi kaynaklarımız ile büyümüşüz. Bunu tahlil ederiz ve sonuç itibariyle hedeflenen dengeli ve uzun vadede istikrarlı ve artan bir büyüme trendini yakalayabilmektir. Bugünlük bu kadar diyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.